Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, salatu vesselamu ala Destur. Ve ala Şablah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani Medet. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Kulu veşrabu ve la tusrifu. Allah Azze ve Celle buyuruyor, yiyip için israf etmeyin diyor. Şimdiki zamanda onu gösteriyor, onu israf etmek nimete zeval getirir. Nimet elden gider. Ondan sonra bulamazsınız. Bu dünya hali de öyle. Şimdi her tarafta e, kıtlık haberleri geliyor, şeyler geliyor. O da çünkü insanlar nimete değer vermedi, israf etti, attı, şey yaptı, israf etti, yemedi, yarısını yedi, çoğunu attı. Ondan sonra da ne için bu, bu hale geldik diyorlar. Allah'ın iradesi işte. Allah istedi mi her şeyi bereket verir. İstemedi mi bereket kaldırdıkça, kaldırdığı vakit o bir işe yaramaz. Ee, bereketsiz hiçbir şey işe yaramaz. Bu dünya herkes için bereket var, yoksa bereket olmasa hiç kimse bir şey bulamaz. Yani bu dünyada kafir var, inançsız var, Allah'ı tanımayan var. Onlar nasıl böyle bu onlara da rızık veriyor? Onlara iyilerin yüzüyle, yüzü hürmetine, suyu hürmetine bu rızıkları veriyor. Bir evliya tayfası var. Onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bihim turzakun, bihim tumtarun, bihim tunsarun diyor. Onların rızık verir Allah Azze ve Celle onların yüzü suyu hürmetine, onların yüzü suyu hürmetine yağış, yağmur gönderir. Onlardan yüzü suyu hürmetine e, zafere ulaşır insan. Onun için bu İsrafa dikkat etmek lazım. Şimdi kıtlık olacak diyorlar. İsraf etmesen yeter sana da başkasına da yeter. Bu Nuh Aleyhisselam zamanındaki şey gibi o hikayesi var. Eski insanlardan kalma, eskiden insanlar çok büyüktüler. Kala kala bir tane kalmıştı. Nuh Aleyhisselam, Aleyhisselam zamanında yani dağ gibi bir adam desek öyle bir şey. Bu her tarafa gidip yiyecek ister. Yiye, doyamaz. Çünkü vücut kocaman. Nuh Aleyhisselam gelmiş, beni doyur demiş. Demiş Nuh Aleyhisselam bana bu gemi yapıyoruz. Ağaç lazım ki gemiyi tamamlayayım diye. Getirirsem ne doyurur musun demiş. Ya doyururum demiş. Nuh Aleyhisselam getirmiş kucağından koca bir yığın, birkaç tane gemi çıkar Nuh Aleyhisselam'ın zamanındaki o yaptığı gemiden. Nuh Aleyhisselam üç tane ekmek pişirmiş, vermiş kendisine. Tabi o onun yanında leblebi kadar bile değil. Demiş, al bunu ye, besmele çek. Bismillahirrahmanirrahim de. Demem demiş. Besmeleyle bereket olur. Demem demiş. Gene Nuh Aleyhisselam sen de de bak nasıl doyacaksın diye. Gene kafirdi o. İnanmamış. İyi derim demem derken Nuh Aleyhisselam demiş, ne demeyeceksin demiş. Bismillahirrahmanirrahim demem demiş. O vakit şimdiye demiş yani. Söylemiş artık öyle Nuh Aleyhisselam onu bunduna getirip de söyletmiş. Onu yedi, üçüncüyü yiyemedi o kadar. İkisini yedi, üçüncüyü yiyemedi, doydum. Sen bana sihir yaptın, büyüledin. Bu ben kabul etmiyorum bunu demiş. O şeyleri de getirdiği ağaçları alıp savurmuş da oradan defolup gitmiş. O kalan ağaçlardan Nuh Aleyhisselam o gemiyi yaptı. Yani o bereket oldu mu doyuruyor.
Bereket olmadı mı istediği kadar bütün dünya onun olsun, olmuyor. Onun için şimdiki halimiz israf yapmadıkça Allah'ın izniyle bir e, kıtlık olmaz, şey olmaz ama Allah muhafaza etsin. Cahil insanlar beş kuruş kazanacağız diye fakir fukaranın rızkını da e, men ediyorlar. Türlü oyunlarla e, para kazanıyoruz zannediyorlar. Halbuki o kazandıkları para onlara e, yaramaz, yiyemezler. Allah muhafaza etsin. Yani o ben kazanıp da para yiyeceğim. Allah öyle bir şey yapar ki boğazından geçirmez. Çünkü başkasının rızkını men ediyor, başkasına mani oluyor, yiyeceğim diye o da yiyemeyecek. Allah muhafaza etsin. Allah esirgesin insanları, bu akıl fikir versin ki kazanayım derken kaybetmesin. Allah muhafaza etsin. Allah bereketini üzerinize, üzerimize versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.